Sesin soluğun da çıkmıyor. İyi misin kardeşim? Bir şey mi var?
Bir şey yok.
Bak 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 kardeşlerim benim, şu güzelliklere bak maşallah maşallah. Ne yapıyorsunuz?
E Melek nereye gitti?
Yüz numaraya.
Ha.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl keyifler?
İyi ne olsun bildiğin gibi.
İyiyiz kardeşim. Sen nasılsın?
İşte fena değil be. Zülfo. Kardeşim diplerdesin gene ya. Gel yanımıza gel gel gel.
Bir söz vardı da Hazreti Mevlana'nın.
Hı.
Onu hatırlamaya çalışıyorum.
Neyle ilgili?
İhanetle. Okuduğumda çok anlamamıştım da.
Hı.
İnsan yaşayınca anlıyormuş nasıl bir şey olduğunu.
E kardeşim merak ettik söylesene oğlum.
Söyleyeyim. Aşk insanı kalbinden, dost sırtından vurur. O kalp iyileşir de o sırtın kamburu bir daha gitmez.
Güzel lafmış kardeşim. Nereden çıktı bu?
Kardeşim deme lan bana! Bana kardeşim deme!
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Şş. Bu var ya bu. Dün Meleğin evinin önünde gördüm ben bunu. Ondan sonra da birlikte eve girdiler. Gözlerimle gördüm. Belli değil mi lan zaten? Günlerdir fısır fısır konuşmalar, beraber okula gelip gitmeler.
Oğlum ya eve gittilerse gittiler. Saçmalama anlamadan etmeden. Ne bu trip?
Duydum lan. Kendi kulaklarımla duydum ne söylediklerini. Bu eve girdikten sonra her şey aramızda kalacak. Sen merak etme kıvırcığım benim. Yakıştı mı lan sana?
Bir dakika oğlum.
Vur lan vur! Vur!
Arkadaşlar bir sakin olun ya. Ortada bir yanlış anlaşılma var. Melek öyle bir kız değil, öyle bir şey yapmaz.
Yapma Zülfo, pişman olursun.
Söyle lan. Söyle ne işin vardı orada? Söyle!
Söyleyemem Zülfo, söz verdim Meleğe.
Melek'le ilgili her şeyi bilmek hakkım lan benim.
Birader siz ayrılmadınız mı? Kız bana söz verdirtti. Ben de sözümde duruyorum. Vardır bir bildiği. Tamam.
Biz ayrıldık da meydan sana mı kaldı lan? Çakal!
Dur oğlum saçmalama. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin ya. Şşş. Mirket sevindirmeyin oğlum şu çakalları. Anlamadan etmeden şu olayı ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum ben sana ihanet edecek kadar manyak mıyım lan? Böyle mi tanıdın sen beni? Bu kadar mı güveniyorsun bana?
Güvendim ben sana, güvendim. Sırtımdan vurdun lan beni. Beni sırtımdan vurdun lan.
Hain miyim lan ben? Hain miyim ben?
Hainsin lan.
Ha?
Mirket ezdirme kendini Mirket.
Hadi Can. Arkadaşımın sevgilisini ayartacak kadar kalleş miyim lan ben?
Can sakin ol.
Hapis yattık lan biz seninle beraber. Bu kadar mı?
Ya bana... Oğlum bana bak bana. Bana bak oğlum.
Lan dostuna bile güvenemeyeceksen bu devirde artık.
Lan biz de bunları dost zannediyorduk. Düşman.
Bana bak oğlum. Sun ya.
Görüyorsunuz değil mi? Araya aşk girince en sağlam kale bile nasıl çatır diyor içeride.
Sevda sen şimdi büyük bir laf mı ettin? Lan bunların neresi kale lan? Bunlar baraka baraka. Şu rüzgarda dağılır bunlar bak.
Yazıklar olsun lan sana. Çekil lan sen de.
Lan.
Git lan sen de.
Gel lan gel bize katıl gel.
Helal olsun lan. Koca yürekli adam be. Koca yürekli adam.
Zülfo, ne yapıyorsunuz oğlum? Kendinize gelin. Kardeşsiniz siz. Ne oluyor ya?
Yapılır mı lan bana bu? Bana bu yapılır mı lan?
Yapılmaz oğlum. Sakin ol. Yapılmaz da bir anlayalım ne olduğunu ne bittiğini. Şu adamlara laf vermeyin oğlum. Konuşacağım ben onunla. Sakin ol sen. Dur şurada sakin ol lütfen ya. Lütfen. Sakinleş. Biz konuşacağız şimdi. Oğlum yapılmaz biliyorum. Konuşacağız. Düşündüğün gibi değildir.
Gördüm lan.
Oğlum bak ne olur okuldayız. Lütfen.
Tamam.
Tamam.
Hadi sakin ol, tamam mı?
Tamam gidin siz gidin. Siz gidin. Gidin abi.
Ah be kardeşim biz de sizi dost biliyorduk.
Şşt, Zülfo.
Ne diyorsun lan sen?
Zülfo.
Gel. Zülfo. Çok ayıp. Zülfo.
Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. O çocuğu orada tek başına bırakmayın. O çocuk boyu kısa falan ama yer onu ha. Bak yer. O potansiyel var ben gördüm.
Yangına körükle gitmeyin. Adam sinirli ya.
Ha bunu burada tek başına bırakmayın. Döverler bunu burada.
Lan Sarı!
Hop. Gülüm söyle. Heh.
O elini kırarım lan senin.
Sakin ol, sakin ol. Bilerek yapıyorlar, seni kızdırmaya çalışıyorlar. Anlamıyor musun? Sakin ol. Uyuma şunlara ya. Bilerek yapıyorlar. Hadi yürü. Tamam geçecek.
Tamam, tamam.
Laf verme şunların ağzına, anlıyor musun? Laf verme.
Rezil ettiniz lan beni.
Demin izlediğiniz filmin adı neydi arkadaş?
Aşkısın arkadaşımın abi.
Hayır hayır o değil. O değil. Bir tane ihanetli olan vardı. İhanetli.
Ha şey, gizli sevda.
Heh.
Lan Sarı.
Söyle gülüm.
Zaten dolu. Kaşınma.
Bak. Ben seni bugünlük affediyorum. Çünkü sen bugün yaralı ve yavru bir ceylan gibisin. Bak görüyorum. O yüzden geç içeri dinlensin tamam mı bebe?
Benden sana af çıkmadı lan. Bunu ne yapacağız?
İçeri geç lan. Geç içeri.
Görüşeceğiz lan sizle de.
Devam et. Geç lan içeri.
Sakin ol, tamam tamam sakin ol lütfen. Tamam, iyi misin? Tamam. Sana üzülme falan gibi saçma sapan şeyler söylemeyeceğim. Yaşanması gereken bir acı varsa evet yaşanacak ama bitecek. Ama şimdi sakin olmak zorundasın. Bak şimdiden Araz ve tayfasının diline dolandık.
Bu benim en kendimi tutmuş halim. Yoksa ben çıldıracağım.
Tamam sakin ol. Gel bir otur, bir sakinleş, bir otur. Bir lütfen bir otur, bir sakinleş. Tam bir kendine gel. Ya sana bir şey soracağım. Cevabını hepimiz biliyoruz ama ben asıl cevabı senden duymak istiyorum. Siz neden Melek'le durup dururken ayrıldınız?
Öğrenmediniz merkezin içinde. Can yüzünden.
Can, emin olmadan konuşma istersen. Yani herkes hata yapabilir. Onlar da yapmış işte bir hata.
Bunun adı hata değil. İhanet. Can kardeşimdi benim.
Belki başka biri girer hayatına. Ne bileyim belki daha mutlu olursun.
Ben Melek'ten başkasıyla mutlu olamam ki. Ben böyle bir şey düşünmem bile.
Hı hı, aslında haklısın. Ya senin gibi aşka inanan bir erkek o kadar az ki etrafımda. Melek, yanlış anlamadın değil mi?
Yo. Yanlış anlaşılacak bir durum yok. Sonuçta biz ayrıldık. Değil mi?
Bırak, bırak, bırak yalnız kalsın.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.